Ayak sesi var önümde, ben alırım. Ben alırım. Ben alırım kanka ya.
Helal abi, eline sağlık.
Bom.
Bana ba, ben vurmadım ha.
Kim vurdu kanka?
Abi adam vuruyordu vallahi.
E, eskisi onlar. Eski onlar.
Aa, abi geldi.
Ha Sezer vurmuş.
Tepe geldi.
Ya abi çıldıracağım ama ha. Ya ayıp Ali kankam, yaptığın gerçekten ayıp.
Kanka. Valla.
Dedim ki kanka otuz bir kilo alacağım, kill rekorumu kıracağım.
Bir tane at. Kaldırsın kaldırsın bir şey yok da.
Sadece senden istediğim buydu. Hayır bir, iki, üç, dört inadına yapıyorsan inadına yapıyorum de bebeğim ya.
Sağ taraftan atıyor doğru. Kaldırıyor.
Hani gecenin ikisini eksi seksen yemişim.
Yok be, bir tane attım çocuğa.
Ya Ali benim vuruyorum zaten adama.
Ağaçta abi.
Yaptığın çok terbiyesizlik ya. Bir tane attım diyorsun.
Ya tamam kaldır kanka bekle.
Gül Ali, gülmeye devam et kardeşim, okey.
Bir gülmüyorum ki kaldır diyorum, dur diyorum.
Yok bir şey Ali ya. Yemişim kaldırmasın Ali, beni sinir etmeye çalıştıktan sonra izleyicine her zaman bunu yapıyorsun oğlum itliğine. Ben bana bizim izleyiciler kesit atıyor.
Ya ne diye yapacağım ya? Bu arada denizde bitiyor lan.
Bana böyle şeyler yapıp gülüyorsun gülüyorsun.
Dur abi sinirim pek bitmiyor
Ya niye güleyim kanka Allah aşkına
Sezer
abi.
ya?
yanıma oyna. Vurun ha, mahvetmeyin şunları.
Smoke attım, smoke attım.
Lan.
Sikeyim Ali yapacağın şey.
Smoke attım.
Ya ayıp değil mi Murat ya? Sen konuş. Ben sizin için neler yapıyorum Ali ya. Bir kere şurada benim için oyun oynayacaksınız bir gün ya.
Kanka ne yaptın Allah aşkına ya? Bir tane vurdum adama düştü o da.
Verdiğim emeklere yazık tüküreyim ben ya. Ben malım abi. Ben malım ya.
Bir tane M K vurdum.
Ya oyun değil muhabbet ya. Oyun değil muhabbet ya. Oyun değil abi ya.
Oğlum bir tane vurdum adama düştü. Bekle dedim kaldırsın gider alırız.
Ha doğru, bir kill.
Bir mermi atmışım birader.
Hala adamın anlamak istemediği şu değil. Oğlum alamadım bir killinde değilim ben, anasını satayım. O kadar ki.
Orçun yankı yapıyor kanka.
Yok abi. Ben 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 ben, ben artık kesin ya.
Hepsi alana alacak bir anlamaz.
Çok görüyorum oğlum. TikTok'ta ne yapıyor biliyor musun? Aynı bu hamleleri yapıyor, tamam mı Murat? Aynısını yapıyor. Lan ben sizin için gerçekten hayatımı önüme söylüyorum sizin ya.
Canını bas, canını bas.
Ben her şeyi
Canını bas, hepsi alana düşecek.
Bayağı sonda abi.
yapıyorum sizin için ya. Siz de benim için yapıyorsunuz da kanka ne yap ya ne yapıyor biliyor musun abicim?
Yok sol taraf alana düşecek, canını bas.
Burada böyle oynuyoruz, rank kasıyoruz ya.
Denize bitiyor oyun.
Şey
Yok bitti bitti
Medim mi yok?
yapıyor mesela.
abi. Aynen yok abi.
Rank kasmıyor ya Elmas Ligi'nde ben sıralamada ilk on beşlerdeyim. Şey diyor. E kanka diyor bir kill de ben alayım mı diyor.
Hepsi alana düşecek.
Yok hayır diyorum. Hı. Yapıyor böyle yayında ya. Yapıyor, izleyiciye oynuyor. TikTok'ta karşıma çıkıyor bunlar. Kill çalıyor. <laughs> Yapıyor böyle, anladın mı?
Anladım demek istedim.
Ben anladın değil mi? Sanki bilinçli yapıyormuş gibi ya. Benim TikTok'ta karşıma çıkıyor hepsi. Benim arkadaşlarım atıyor bana. Kanka diyor nasıl takım arkadaşlarım var diyor ya. Hani seni sinirlendirmek için böyle şeyler yapıyorlar diyor. Ya yazık günah değil mi? Şimdi izleyiciler beni kötü görüyor.
Yazık günah abi. Yok ya. Yok abi ben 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 malım abi ben. Bundan sonra malım abi ben ya. Net. Net. Artı on iki, yirmi iki kill al. otuz kusur kill alacağım maçta. Bilmem ne yap. Seni takip etmesinler. Git eksi seksen ya anasını satayım. Ben, ben bunu hak ediyorum ya. İkinci olmuşuz. Takım vuracak, artı otuz alacağım. Ben malım abi. Ben net malım ya. Ciddiyim. Dünyada benim kadar mal, benim kadar iyi yürekli adam varsa en adi şerefsizim. Hem malım hem iyi niyetliyim anasını satayım. Gazi.
Hı?
Teşekkür ederim kankacığım maç için. Oynamak istiyor musun?
Ben mi?
Evet.
Ben oynuyorum kanka işte.
Tamam kanka, teşekkür ederim. Ben ben seninle oyun oynamak istemiyorum bugün.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Tamam kanka, git sen gacavı yap.
Görüşürüz o zaman.
Eren geldi. Abicim var mı alacağınız bir kişi? Sezer.
Bende yok abi.
Tamam abicim. Başlatıyorum. Ha Murat gel. Gel abicim. Gel abicim. Murat gelsin, bekle abicim.
Kulaklık takacağım.